Merhabalar, ben Avukat Cem Demirtaş. Bugün ceza yargılaması üzerine konuşacağız. Öncelikle yargı sistemimizi tanımak lazım. Hukuk yargılaması, ceza yargılaması ve idari yargı olarak yargı sistemimiz üçe ayrılıyor. Ceza yargılaması, hukuk yargılaması ve idari yargılamanın da aynı zamanda kendisine ait usul yasaları var. Her bir içeriği farklı olarak değerlendiriyoruz. Ceza yargılamasının ana noktası maddi gerçeğin ortaya çıkartılmasıdır. Bu nedenle hukuk yargılamasından tamamen farklıdır. Hukuk yargılamasında esas üzerinde çok fazla durulmaz, prosedür tamamlanır ve usulü gerçek ortaya çıkartılır. Ceza yargılamasında hakimin, savcının ve konuya katılan tarafların ortaya çıkartmaya çalıştığı şey maddi gerçektir. Sanık cezasını kabul ediyor olsa dahi yargıç maddi gerçeği ortaya çıkartabilmek için gerekli incelemeleri mutlaka yapmak zorundadır. Bu incelemeler yapılmıyorsa sadece iç yargıda değil, uluslararası yargıda da haklarının aranması ve üst mahkemelere başvurulması gerekiyor. Maddi gerçeğin ortaya çıkartılabilmesi için ceza hakiminin birden çok imkanı bulunmaktadır ve karar kesinleşene kadar da yeni deliller ceza yargılamasına sunulabilir. İstinaf aşaması, Yargıtay aşaması da dahil olmak üzere. Eğer ki hakim bu incelemeleri yapmıyorsa taraflar ya yerel mahkemede ya istinaf aşamasında ya da Yargıtay'da itirazlarını mutlaka ama mutlaka ileri getirmeleri, ileri sürmeleri gerekmektedir. Eğer ki yerel mahkemelerde istinaf ve Yargıtay aşamasında gerekli incelemeler yapılmıyorsa Türkiye'de uluslararası e, yargıyla bir bağlantı olarak anayasa mahkemelerine de tarafların başvurma hakları vardır. Anayasa Mahkemesi'nden de istenilen sonuç eğer elde edilemiyorsa bir üst mahkeme olan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne de mutlaka başvuru yapmalarını tavsiye ediyoruz. Her yargılamanın kendisine ait bir usul yasası olduğu için de ve bunlar ayrıntılar üzerine kurulu olduğu için de mutlaka ama mutlaka bu süreçlerin işinde uzman bir hukukçu tarafından yürütülmesini biz kişilere tavsiye ediyoruz. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.